Birisi sonunda şu Gizem'e dur dedi. Bakın Çağatay nasıl Gizem'le dalga geçti. Gizem ilk başta utansa da kendini nasıl savunmaya çalıştı. Çağatay ve Sezer bakın nasıl sonunda şu Gizem'in ağzının payını verdiler. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki bu hafta veda eden isim Muratcan oldu. Arkadaşım sence Muratcan elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi kalmalıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Muratcan'ın gidişiyle birlikte mavi takımın kaptanını Mert olarak seçti. Ve bu hafta dokunulmazlık oyununda şefler tamamen serbest bıraktılar. İsteyen istediği yemeği yapsın lakin güzel bir gala yemeği olsun. Şık, elegans bir yemek yapın dediler. Ve gerçekten herkesin şok olduğu bir olay yaşandı. Gizem yine içli köfte yaptı. Bakın kadın yarışmanın başından beri istisnasız bir şekilde içli köfte yapıyor. Balık yaratıcılığı mı geldi? İçli köfte şeklinde balık. Karides mi geldi? Karidesli içli köfte. İçli köfte yapamasa bile en basitinden yuvalama yapıyor. E o da aynı şey. Topun içine biraz kıyma. Yani gerçekten bu sezon buna anlam vermiş değil kimse. Kimse şeflere de anlam veremiyor. Normalde iki yemeği üst üste yapan kişilere şefler aşırı sert uyarır ve onun yemeğini değerlendirmezlerdi. Hatta sırf bu yüzden kaptanlığı kaçıranlar, eleme günü elenenler bile oldu şefler puan kırdığı için. Lakin Gizem'in iki yemeğinden birisi içli köfte. Ve yine içli köfte yapınca Çağatay ve Sezer kahkahayı patlattılar ve Gizem'le dalga geçtiler. Gizem de ondan sonra benim daha çok tabağım var, finalde göstereceğim hepinize gibi şeyler söyleyerek yerine oturdu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence şefler neden Gizem'i uyarmıyor? MasterChef'te torpil var mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.